Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Bir kardeşimiz ölüm korkusunu çok yaşıyorum diyor. Bu sebeple psikolojim bozuldu diyor. Ne yapabilirim diye soruyor. Doğrusu ölümden korkmak gerekir. Yani ölümden korkmak gerekir derken ölümden ibret almak gerekir. Öleceğini bile bile kişinin ölmeyecekmiş gibi yaşamasına şaşmak gerekir. Ancak bu ölümden korku her şeyde bir ölçü olduğu gibi bunu da aşırı derecede yapmak kişiyi olumsuz etkiler. Bunun sebebi, ölümden korkmanın sebebi başta iman zafiyetidir. Tabi biz ölümden elbet korkulmalıdır derken ahiret için bir şey hazırlayamadım endişesiyle korkmak gerekir. Yoksa ölümün kendisinden değil. Dolayısıyla kullu nefsin zâikatul mevt, her nefis ölümü tadacaktır buyuruyor Rabbimiz Subhanahu ve Teala. Nasıl ki bizler ölüydik, sonra dirildik, sonra tekrar öleceğiz, sonra tekrar dirileceğiz. Ancak bir daha ölmemek üzere dirileceğiz. Ahirette ölüm yoktur. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor: ölüm cennetle cehennemin arasına getirilir, bir koç gibi boğazlanır ve cennet ehline dönülerek denir ki ey cennet ehli, artık size ölüm yoktur. Onlar da bunun üzerine sevinirler ve cehennem ehline de ey cehennem ehli, artık size de ölüm yoktur denilir ve onlar da buna üzülürler. Yani o bir dünyada azapta olan bir kimse için ölüm büyük bir nimettir. Ancak cennette olan bir kimse için, nimette olan kimse için böyle bir şey söz konusu değildir. Aksine ölümün yokluğuna sevinecektir. Ancak mümin bir kimse için dünya zindandır. Kafir bir kimse için ise dünya cennettir. Ve yine Ve yine e, kiminin hayatı gözlerini yumduğunda biter. Yani cenneti gözlerini yumduğunda biter. Adam eğer dünyasını cennete çevirmişse ya da cennetini dünyada aramışsa onun hayatı gözlerini yumduğunda biter. Bu cenneti biter. Kiminin de cenneti gözlerini yumduğunda başlar. Yani ahiret için didinen, ahiret için endişe taşıyan, ahiret için gayretli olan kimse elbette ki mutlu olacaktır. Dolayısıyla kabir ahirete açılan ilk kapıdır ve dünya ile ilişkinin, ilişiğinin kesilmesidir. Bu sebeple kul öncelikle Allah'tan korkacak. Yani biz bakacağız. Bana kabirde ne fayda verir? Bana öbür dünyada ne fayda verir? Ben niçin yaratıldım? Bütün bu sorulara cevap bulacak ve buna göre kendisini emniyete alacak, amellerde bulunacak, davranışlarda bulunacak ve bu konuda gayretli olacak. Eğer bir kimse şunun farkındaysa, kabirde kendisine faydalı olacak şey dünya malı değilse, euro, dolar e, değilse, altın, gümüş değilse, mal mülk değilse, şöhret değilse, makam mevki değilse nedir? O halde ona sarılacak. Yani ona sarılacaktan kasıt. Birinci derecede kişinin imanının zayıf olması ve yeterince amel etmemesinden ötürü kişi ölüm korkusuna kapılır ve ölümden korkar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam habbül dünya ve khâfel mevt, yani bir hadiste bu ümmetin başına gelecekleri anlatırken diyor ki dünya sevgisi ve ölüm korkusu. Yani ölmek istemeyeceksiniz ve dünyayı seveceksiniz. Dolayısıyla öncelikli olarak dünya sevgisini kalpten atmak gerekir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Dünyada garip bir yolcu gibi ol. Yani geçip giden. Her zaman şunu aklından çıkarmayacaksın. Ben bu dünyadan ey misafirim ve çekip gideceğim. Ancak bunu psikolojiyi bozmak yerine, çünkü psikolojimizi bozsak da bozmazsak da öleceğiz.
O halde emin adımlarla ölüme gitmek gerekir. Emin adımlarla hayat kredisini tüketmek gerekir. Emin adımdan kasıt nedir? Kur'an ve sünnete sımsıkı sarılmak. Çokça tövbe istiğfar etmek. Kabir azabına sebep olacak masiyetlerden sakınmak. Ve yine kabir emniyetini sağlayacak salih amellere sarılmak. Namazları dosdoğru ve huşu ile kılmak. Allah Subhanahu ve Teala'yı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın öğrettiği şekilde gece ve gündüzünde zikretmek. Allah'ın emrettiği ibadetleri severek yapmak. Allah'ın sevdiğini sevmek. Allah için sevmek. Allah'ın buğz ettiğine buğz etmek. Allah'ın hoşnut olmadığından hoşnut olmamak. Allah'ın razı olmadığı amellerden sakınmak ve razı olduğu amellere sımsıkı sarılmak. Kısacası bütün bunlara kulluk şuuruyla hareket etmek diyebiliriz. Kulluk şuuruyla. Ey ben bir gaye için yaratıldım. Benim yarata, yaratılış gayem de Rabbime kulluk etmektir ve bu konuda onun bana emrettiği şekilde bunu yapmalıyım diyerek gününden ve gecenden, gecen, gününden ve gecenden emin olmak ve böylelikle bu hayattan sonraki hayatta sunulacak olan nimetlere de sevinmeyi beklemektir. Çünkü iman, ümit ve korku arasındadır. Biz ibadetlerimizi yaparken ümit ediyoruz ki bunun karşılığında Rabbimiz bizi cennetle rızıklandırır. Ve yine biz korkuyoruz ki ya kulluğumuzun hakkını veremediysek. Ama sadece korku, sadece korku ya da sadece ben cehennemliyim ya da ben cehenneme gideceğim gibi korkular insanı sapıklığa sokar ve bu ehli sünnetin akidesi değildir. Dolayısıyla bizim bu tavsiyelerimizle beraber gerçekten e, kişinin ölümden korkması, onu salih amellere sevk etmesi gerekir. Bu korkuyla psikolojisini bozması ve buna rağmen öleceğini bile bile e, sadece korkarak hayatını kabus, kabusa çevirmesinin kendisine hiçbir faydası yoktur. O halde bizi yaratan Rabbimiz niçin yarattığımızı haber verdiği gibi, niçin öleceğimizi, öldükten sonra da nasıl bir hayatla karşılaşacağımızı bizlere haber vermiştir. Ve mutlu olmak isteyenler için reçeteleri sunmuştur. O halde bunlara sımsıkı sarılmak gerekir. Gerçekten Kişi kulluğunu hakkıyla yaptığı zaman kalbi itminan bulur. Zaten o kalbin verdiği huşu ve lezzet gerçekten onu bütün korkulardan emin kılar. Bundan emin olabilirsiniz. Yani huşuyla kılınan bir namazda ya da anlayarak ve huşuyla okunan bir Kur'an'da ya da Allah'ı zikretmede kalbin mutmain olması, o zaman dünya insanın gözünde böyle bir sinek kanadı kadar küçülüyor ve hiçbir şey onu korkutmuyor. O halde ibadetlerimizi gereğince yapmaya gayret edelim. Allah'ın izniyle bu bir hastalıktır ve şeytan da buradan yakalamışsa bu kardeşimizi onu korkutmaya devam edecektir. Eğer e, bu şeytanı sevindirecek bir noktaya getirmişse onu bu korku. Dolayısıyla bu korkuyu hayra çevirsin ve bundan istifade etmeye çalışsın. Allah Azze ve Celle bizleri ölümlerin en güzeliyle rızıklandırsın. Allah Resulü Allah Azze ve Celle ayette ifade ettiği gibi inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. Benim namazım, ibadetlerim, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Allah Azze ve Celle bizim sonlarımızı hayır üzere kılsın ve hak kelime üzere canlarımızı alsın. En doğrusunu bilen Allah Subhanahu ve Teala'dır. Subhaneke Allahümme bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk.